Konuşalım. Ee, Ogün Hocam, nasıl buldunuz Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe ne yapmaya başladı biliyor musunuz? Özellikle skoru aldıktan sonra e, rakibine ve skora göre oynamaya başladı artık. Yani tempoyu yükseltme, tempoyu düşürme gibi. Fakat bir tehlike var. Yani özellikle bir sıfırdan sonra tempoyu düşürdükleri zaman, bunu sezon başından beri söylüyoruz, bir zaafları var. Özellikle bu zaafın iki, e, gole kadar, Gençlerbirliği'nin golüne kadar gördük. Golü attı, geri çekildi. Alan ve zamanı ve topu Gençlerbirliği'ne bıraktı. Şimdi öyle olmaya başlayınca Gençlerbirliği üzerine gitmeye başladı. Üzerine gidince de panik yaşamaya başladılar. Yani panik derken belli bir bocalama içerisine girdiler. Yani özellikle baktığınızda gole kadar, gol zaten gol farklı, onu farklı şekilde konuşacağız da. Ama e, tempoyu mesela bir birden sonra yine tempoyu arttırmaya başladı. Aslında Fenerbahçe'nin yapması gereken bu tempoyu süreklilik haline getirmesi gerekiyor. Evet, çok tecrübeli bir takım, çok geniş bir takım, alternatifleri çok yüksek bir takım. Ama oynama ritmini de bir şekilde yakalaması gerekiyor. Yani bir organizasyon olması gerekiyor, bir şey yapılması gerekiyor. Yani bir sıfırı yakalamışsınız, özellikle bir sıfırı yakalayana kadar baskılı oynuyorsunuz. Gençlerbirliği e, hiçbir varlık gösteremedi Hı hı. baktığınızda. Hani ben mesela maçı izlerken şey diye e, baktım. Hani bizim oynadığımız dönemlerden itibaren gerçekten belki de en kötü Gençlerbirliği'ni izledik. Yani hiçbir şeyleri yoktu. Ne mücadelesi vardı, ne temposu vardı, hiçbir şey yoktu. Evet, karşısında belki bir şey vardı ama e, Fenerbahçe vardı ama e, bir sıfırdan sonra bir biri yakalıyorsunuz. Öyle ya da böyle hakem bir tane penaltı veriyor. Ama ondan sonra bütün direnciniz kayboluyor ve kırılıyor. Şimdi siz Süper Lig'de oynayan bir takım olarak bunu yapmamanız gerekiyor. Yani özellikle bu takım içerisine baktığınızda evet, Stancu'nun olmayışı, belki Sion'un santrafor oynaması şey yaptı. Fenerbahçe açısından baktığınızda bu kadar güçsüz bir Gençlerbirliği belki de kendileri de beklemiyordu. Hani daha dirençli bir Gençlerbirliği bekliyordu. Ama hani e, alıştığımız bir şey vardı Fenerbahçe'de. <clears throat> Özellikle Caner oynadığı dönemlerde hani sol kanadın çok iyi çalıştığını, Gökhan oynadığı zaman sağ kanadı, ama bugün işte Lemos'un oynaması, e, Novak'ın oynaması onlar açısından biraz daha dezavantajlı oldu. Nereden yakaladılar pozisyonları? Evet, yani çabuk orta sahaya geçerek bunu yakaladılar. Ama kenarlar istediği gibi çalıştı mı? Hani beş birlik bir skor var ortada. Hani bayağı bir skor çünkü dediğiniz zaman daha fazla olabilirdi.
Hatta daha fazla olabilirdi.
Ama e, daha da bence Fenerbahçe saha içerisinde gerçekten ne yaptığını bilen bir görüntü ortaya koyması gerekiyordu. Yani şu anda mesela Gençlerbirliği, her takım Gençlerbirliği bu kadar dirençsiz olacağını tahmin etmiyorum ben. Yani özellikle geçen, yani bu son oynanan Konya maçına baktığında dirençli bir Konya ne kadar zorladığını da gördük.
Fenerbahçe'nin yapması gereken bu dediğim gibi yani bu temposunu daha uzun bir dakikalara yayması gerekiyor. Yani sağdan baktığınızda evet Perotti iki tane gol attı diyorsunuz. İşte şey, tamam okey bunlarda bir sorunumuz yok diyoruz Fenerbahçe şu anda. Ama üzerine gelen takımda bir sorun yaşıyorlar. Her ne kadar Caner de oynamasa, Gökhan da oynamasa işte baktığınızda hani defansta belki bunlar çok önemliydiler. Forvet'e giderken de hani e, çok önemli oyuncular. Ama e, biraz daha dediğim gibi beş bir yanıltabilir. Yani beş birlik skor evet Fenerbahçe şey aldı, iyi bir skor aldı. Ama oyun tarzına baktığınızda yanıltıcı şeyler de var oyunun içerisinde.